Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Gönül Dağı dizisinin yüz elli sekizinci bölüm fragmanı, izleyiciler tarafından büyük bir merakla bekleniyor. yüz elli yedinci bölümün ardından izleyicilerin ilgisini daha da artıran dizi, yeni bölümünde Taner ve Dilek'in hikayesini derinlemesine işlemeye devam edecek. Taner çocukluk aşkı Dilek e yeniden kavuşma hayali kurmaktadır. Bu hayal, Taner'in hayatının en büyük motivasyon kaynağıdır. Dilek'e olan sevgisi ve onu tekrar görebilme umudu, Taner'i zorluklarla dolu yaşam mücadelesinde ayakta tutmaktadır. Taner'in bu umudu ve sevgisi, izleyicilere derin bir duygusal bağ sunar. Taner, kuzenleriyle birlikte zorluklarla dolu bir yaşam mücadelesi vermektedir. Her biri farklı karakterlere sahip olan kuzenler, birbirlerine destek olarak karşılaştıkları zorlukların üstesinden gelmeye çalışırlar. Bu mücadele, izleyicilere dostluk, aile bağları ve dayanışmanın önemini hatırlatır. Gönül Dağı dizisinin yüz elli yedinci bölümü, izleyiciler tarafından büyük bir ilgiyle karşılandı. Bu bölümde yaşanan olaylar ve karakterlerin içsel çatışmaları, dizinin heyecanını artırdı. yüz elli sekizinci bölüm fragmanı ise izleyicilerin beklentilerini daha da yükseltti. Dizinin bu bölümünde neler olacağı ve karakterlerin nasıl bir yol izleyeceği büyük bir merak konusu. yüz elli sekizinci bölümde, Taner'in Dilek'e kavuşma çabaları ve kuzenleriyle birlikte verdikleri mücadele daha da derinleşecek. Fragman, izleyicilere bu bölümde yaşanacak olaylar hakkında ipuçları veriyor. Taner'in Dilek'e olan sevgisi ve ona kavuşma umudu, izleyicilere duygusal anlar yaşatacak. Aynı zamanda, kuzenlerin karşılaştıkları zorluklar ve bu zorluklara karşı verdikleri mücadele, izleyicilere ilham verecek. Gönül Dağı dizisinin yüz elli sekizinci bölüm fragmanı, izleyicilere duygu dolu ve heyecanlı anlar vaat ediyor. Taner'in Dilek'e kavuşma umudu, kuzenlerin zorluklarla dolu yaşam mücadelesi ve aile bağlarının önemi, dizinin izleyicilerini derinden etkileyecek. Bu bölümde neler olacağını büyük bir merakla bekleyen izleyiciler, dizinin yeni bölümünü kaçırmamalı. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.